Daha önce ipuçlarını geçip tutorial sekmesinde bitirmiştim. Şimdi oyunun içerisine bir bakalım. Oyunda böyle bir haritamız var. Burada N P C'lerimiz var. Bu N P C'lerde craft yapabiliyoruz. Çevrim içi oynada da P V P atabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Zula'mız var burada. E tuşuna basılı tutarak tutorial'da kazandığımız birçok eşyayı bu Zula'da görebiliyoruz. Tüccarlarımız var, zanaatkarlarımız, yemek pişirme, simya, görevler, günlük, haftalık ve aylık görevler var. Bunlardan bir takım ödüller kazanarak kendi silahlarımızı craftlayıp geliştirebiliyoruz. Becerilerimiz mevcut. Mesela doymuş becerisi, yiyeceklerin etkileri daha uzun sürer. Arşivler, tarihler, kitaplar, başarılar. Oyuna achievement bile getirmişler. Bir de ticaret merkezi ben gördüm burada. Oyuncular takas da yapabiliyorsunuz. İstediğiniz malzemeleri başka bir oyuncuda bulduğunuz zaman beraberinizde onlarla takas da yapabiliyorsunuz. Şöyle içeri, şurada bir tapınak var burada. E'ye bastığınızda gördüğünüz gibi üç yüz elli gold'umuz var. Burada da gold'la satın alabilen en üst düzey ekipmanları görüyoruz bu tapınakta. Aşağı doğru gidelim. Temel eğitim ve gemi demiş. Zula'mız burada. Buradan sola döndüğümüzde sol tarafımızda yine tapınak kalıyor. İçeri doğru giriyoruz. Abicim selam aleyküm.
I wonder what treasures are hidden within the Undercroft.
Konuşma lan fazla.
Never give up hope, strange. Hello, mercenary.
Paralı asker vesaire.
We are all for.
Görev. Kasanın kontrol listesi. Koşullar kabul edildiğinde ortaya çıkar. Edelim. Görev kabul edildi. Görevlere basıyoruz. Demir çivi, çiğ tavşan, ahşap şaftlar. Denizci Zula anahtarı bir verecekmiş bize. Bu görevi aldık. Tekrar etkileşime geçtiğimizde bize yeni bir tane görev vermiyor. Buradan yukarı doğru devam edip sola döndüğümüzde evet, burası bizim simya istasyonumuz.
The site will forever welcome traveler.
Hoş geldin diyor. Hoş bulduk canım. Görev: simyacı ile tanış. Hedefler: keşfet simya istasyonu. Kabul et dedik. Göreve bakalım hemen. Simyacı ile tanış. Evet, görev teslim edilmeye hazır dedi.
I can show you the potential.
Bitiriyoruz. kırk gold karşılığında bize bunları açıyor arkadaşlar. Hedefler: basit bandaj, ahşap atel yap diyor. Bunu da kabul edelim. Tekrar görevlere geldiğimizde ilk yardım. Basit bandajımız var. Bir tane ahşap atel istiyor bizden. Zula'mıza dönebiliyor muyuz? Tab tuşuna bastığımızda envanter, Zula, atel yapmamızı istiyor. Ahşap atel. Hızlı zanaat için çift tıklayın. Oo, buraya çift tıkladığımızda hemen yapıyor. Görevi teslim edelim.
Take care of yourself, traveler.
Bize bir tane kutu verdi. Tab tuşuna basalım. Bunları da açtık. Seramik kavanoz, ginseng kökü gibi enteresan birçok şey verdi bize. Simyacıyla da tanıştıktan sonra on beş saniye boyunca hareket hızınızı yirmi beş arttırır. Artı kırk zehirlilik, iki bin gold. Üf, paraya bak. Bu da bittiğine göre şurada bir şey olması lazım. Evet, yukarıdaymış. Bizim zulamız gene burada. Parşömenler. Kabul et diyelim. Göreve bakalım.
Deciphering the runes, learning my new system.
Hocam merhaba can, nasılsın? Açmak için shift tıkla. Yüzükleri, tılsımları, kemerleri tutar. Bu kap altı altı alanındaki öğeleri tutar demiş. Bu da altı altı. Bir tane daha alabilir miyiz? Hayır, yeterli paran yok. Artificial istasyonu. Evet, birçok N P C'yi burada kendisiyle tanışarak görevleri alabiliyoruz. Vuruş hassasiyeti biraz enteresan ama sağ tıkla blok yapılabiliyor. Sol tıkla da direkt olarak adamlara dalıyoruz. Şimdi burada bir görev daha var.
How do you think the monsters in the caverns found you?
I don't. Maximinus Octavian!
Koşullar kabul edildiğinde ortaya çıkar. Tamam diyoruz. Görev kabul edildi. Maksimum refine taşı, demir kılıç, rafine demir getir diyor. Kayıp ön bellek anahtarı vereceğim sana diyor. Okey, gidelim bir bakalım.
The ship's armorsmith has the appetite of five men.
Burada da keşfet pişirme istasyonu. Bu görevi de alalım. Pişirme istasyonumuz burada. Hemen görev teslim edilmeye hazır dedi.
To get you started.
Geldik, bitir dedik. Güzel. Tab tuşuna bastığımızda görevlerimizde ne kaldı? Kontrol listeleri. üç görevi de takip edelim. üç görevde gördüğünüz gibi geldi.
By most means, I never run for danger.
Şimdi çevrim içi oynamaya gidiyoruz.
I run toward it.
Bakalım ne yapabileceğiz? Parti etiketi Combat, Trade, Social, yeni arena haritası, lanetli yeraltı mezarları. Abi buraya girersek bizi öpmesinler şimdi burada ya. Gezi, P V P devre dışı, keşif, tehlike ve ganimet dolu yolculuklar için. Sefer, P V P etkin, en ünlüler, P V P etkin, solo. P V P'ye bir girelim bakalım. Kayıp adada başlıyoruz. Buraları zaten açılmış değil. Kayıp adayı seçiyoruz. Evet diyoruz ve bizi eşleştirme için sıraya sokuyor. Eşleştirme tamamlandı. Hadi hakkımızda hayırlısı. Burada hint dediğimiz ufak ipuçları da var. Yalnız bunun P V P'si de enteresan ha. Evet, geldik. Aynı haritada çıkış yerimiz bizim. Oo, buraya gidene kadar bizi öperler. Ortadan giderseniz P V P'nin hasını görüyorsunuz. Kenarlardan giderseniz kimseye fazla bulaşmadan bu işi bitirebilirsiniz diye düşünüyorum. İki bıçağımız var, bir de bu var. Gel gel. Gel, ben buradayım, gel. Ulan nereye düştük? Ben geleyim sana.
Etrafa bakalım da bizi bunu lootlarken öpmesinler. Lootlarımızı aldık. Burada D L S S ile gerçekten güzel olabiliyor görüntü. Biz kıyıdan kıyıdan gidelim abi, kimseye bulaşmadan diyeceğim ama bulaşmak da lazım ya. Böyle saf saf gitmek de olmuyor. Ama oyunun grafik kalitesi oldukça iyi ya. Hani biraz kartun olmasına rağmen elimizde başka neyimiz var? Bir şeyimiz yok. Bir yay olsaydı uzaktan belki çakabilirdik millete ama şimdi elinde yayı olanlar bizi daha rahat öldürebilir ya da bize daha rahat hasar verebilir kanaatindeyim. Oğlum buradayım, buradayım. Alo. Çoklu vuruş da var. Gelen kimse var mı? Yok. Loot'u basılı tutarak yapıyoruz. Altın biliyorsunuz önemli. Tamam, o orada kalabilir. H tuşuna bastığınızda H U D ekranınızı saklayıp gösterebiliyor arkadaşlar. H tuşu. İpuçlarını istediğiniz zaman ayarlar menüsünden devre dışı bırakabilirsiniz. Tamam, ayarlar. İpuçlarına bakalım abi. Nerede ipuçları? Oyun içi ipuçları kapalı. Onayla. Evet, güzel. elli saat bize sol tarafta bir şeyler çıkarmasın bu arkadaş. Şu kırmızı sağ üst taraftaki minimap'te kırmızı olan yerde tehlikeli yaratıklar var. Lootları güzel ama P V P'nin kalbinin döndüğü yer tabii. Orayı da unutmamak lazım. Biri silah sıkmış olabilir oradan. Bakıyorum hani kullanabileceğimiz bir şey var mı diye. Daha hiçbir loot bulamamışız görevlere ilişkin. Evet, burada kaldık mı? Hayır. İyi bari çıkışı düşünmüşler. Yukarı doğru tırmansak sıkıntı çıkar mı? Burada bir yer yapmış adamlar. Peki buradan, ya buradan çıkılıyor olması lazım arkadaşlar. Yapmamışlar. Sanki bir yerden bir kapışma sesleri geliyor gibi. Uçurum kenarı manastırı. Eğilerek de loot yapabiliyorsunuz. Böyle bir imkan tanımışlar. Bu güzel. Şimdi hafif zırh kademe bir, hafif zırh kademe iki, ağır zırh var. Şunları alabiliriz. Zırhlar kalsın. Seninle içeride savaşalım kardeşim.
Bunun loot'unu da almayı unutmayalım. Balık çıktı adamdan ya. Yalnız bu havai fişeği kim atıyor? Onu bulmamız lazım abi. Yeşillikler gayet güzel. Ya oyun full release olduğu zaman oynanabilir diye düşünüyorum. Güzel yapmışlar. Yani kontroller oldukça sade ve rahat. Sensitive'leri özellikle çok rahat. Bir tane daha bir şey var burada. Tam vurmaya yakın blok yapayım size onu göstereyim diyecektim ama adam öldü ya. Ve lootladığınız birine geldiğiniz zaman zaten görüntülendi diye bir ibare çıkıyor. Dönüp bir daha lootladım mı lootlamadım mı diye bakmak durumunda değilsiniz. Bunlar kırılmıyor. Yukarı çıkış var. Şimdi size bloğu göstereyim. Ya C T R L ile böyle kaçış atabiliyorsunuz. Ya da adam size vurduğu zaman direkt olarak bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. P V P'lerde özellikle çok işe yarıyor. Ronnie'nin kayıp günlüğü. Alalım abi. Günlükler önemli parçalar. Burası tapınak. Buraya kimse gelmemiş herhalde şu anda. Bir malzeme gibi biz abi kayıp günlük daha bulduk. Üstümüz de doldu zaten. Bu ne? Tahta. Yalnız ihtiyacımız olan hiçbir şeyi almadık. Yani bulamadık diyelim, daha mantıklı olur. Ben buradan devam ediyorum. Birazcık daha kaçış noktasına doğru yukarıya gitmek istiyorum. Rafine taşları. Burası tapınak. Burada da bir şey var. Bir dakika. Bandaj var. Bandaj olur. Bandaj çok işimize yarıyor. altı numarada ne varmış abi? Mantar varmış. Biz bunu bandajla değiştirsek değiştirdi. Yemek pişirmek. Sağlam kan şişesi. Bize güç verecek bir şey arıyorum ben. Balığımız var abi. Karışık baharat da işimize yaramaz. Bunları böyle koyalım. üç tane çanta backpack taşıyabiliyorsunuz. Bunun içerisinde ne var? Aa, bu olur. Soğan da canımızı yeniliyormuş bizim. Bir yemek pişirme daha bulduk. Aralara günlükler koyabiliyorlar bu taşların aralarına. O yüzden kontrol ediyorum.
You've made a big mistake by coming here.
Uf. Burada neyine dolaşıyorsun sen? Ben anlamadım seni ama. İkinci silahı bunu koyabilirim. Üstümde zaten bir şey yok. Oklarını alabilirim. Abi bizim silahları bıraktı ya. Ben bunu istemiyorum abi. Bana silahlarımı geri ver. Bunlarla dalmak daha iyi. Burası şu anda birazcık tehlike arz ediyor. Dumanların olduğu yer kaçış yerimiz. Allah! Herhalde öldük diyecektim ama yok. Problem yok. İşte arbaletle bazen oynadığınız zaman maalesef ki olmuyor. Onun doldurma süresi cooldown'a girdiği andan itibaren bakın orada da biri var.
Sana doğru gitmem ben. Gidersem ayıp olur. Ve biz ona doğru gideceğiz mecbur. Acıkmış mıyım? Bu N P C mi adam mı ya?
This was a mistake.
Gel lan gel, kaçma gel. Ne oldu? Ha? Aklın çıktı değil mi? O gelmez artık abi. <laughs> Batık şehir. Bu kristal işimize yarar herhalde. O işte aradığımız şey bu. Kafanızı çevirdiğiniz andan itibaren loot almayı kesiyor. Muhakkak surette bakmak durumundayız. Bu güzel. Orta zırh kademe iki, hafif zırh, orta zırh kademe iki. Orta zırhlar olur. Evet, üstümüz yeteri kadar doldu. Altıda ne varmış? Artık biz ufaktan çıkışa doğru gidebiliriz. Evet, biraz sakin oyun ama. O yeteri kadar korkmuştur abi. Bir daha geri gelemez. Ama buradan her an birileri çıkabilir. Bunu almıyor mu buraya? Almaz. Ham zırh bakım kiti, ekipman araçları. Yani sen bayağı vurdun ama senin burada sen onu içmek seni kurtarmayacak kardeşim. O onu öldürmüş. Sen köşeye sıkıştın. Geçmiş olsun. Var mı başka? Neleriniz var bakalım sizin? Bizim şeyimiz yok mu? Seramik vazo. Sargı bezimiz var bir tane. Sende sargı bezi var mı? Maalesef. Bunların hiçbiri şey değil. Oyuncu değil. Oyuncu olan bir tanesi vardı içerisinde. Onu da o da hakkı rahmetine kavuştu. Peki biz buradan nasıl gideceğiz abi? Buradan gidemeyiz. Buradan çıkmamız gerekiyor. Orada birini daha gördüm ben. Umarım buradan gidiş vardır. O orayı eşeliye dursun. Hiç onunla kapışmaya niyetim yok. Üzerim bu kadar doluyken ben bir an önce buradan çıkmak istiyorum. İşin aslına bakarsanız. Az bir yer kalmış. Canımızı doldurabilmek için herhangi bir şey yok mu? Yemek pişirmek, simya, baharat. beş yüz gold bulmuşuz bir de. İşin güzel tarafı da o. Şu anda bir şey yok arkadaşlar. Devam ediyorum ben koşturmaya. Bosslarla kapışmıyor. Bosslarla kapışmak çok önemli değil şu an için ama girdiğiniz yerde loot yapmak önemlidir. Rafine taş, demir kılıç vesaire yok. Adamların üzerinden ya da N P C'lerden düşebiliyordu fakat çantamız çok dolduğu için boşaltıp da alma ihtiyacı duymadım. Bir sonraki görevde de yapabiliriz. Evet, ateşin yanına geldiğiniz zaman siz çıkmaya hazırlanıyorsunuz. on saniye geri sayımdan sonra artık buradan çıkış sağlayabiliyoruz. Gene Zula'mıza giderek Eşyalarımızı Zula'ya atabiliriz. Malları N P C'ye satabiliriz. Craft'ımızı, alkemimizi, zanaatkarlığımızı icra edebiliriz. Ondan sonra tekrar girip lootlayıp çıkışımızı bir sonraki sefer yine tamamladıktan sonra aynı döngüyü sürekli yapmaya devam ediyoruz. P V P'si güzel. Özellikle dört beş kişinin olduğu zamanlarda Chivalry gibi bir oynanış olmuş. Vaa, pat, küt, o ona vuruyor, o arkadan ona yaslıyor, o kılıcını sokuyor, o yayı ağzına sokuyor filan. Bence yani eğer üzerinde çalışılıp optimizasyonu birazcık daha hızlandırıp oyunu daha böyle akıcı bir hale getirebilirlerse oldukça keyifli olur diye düşünüyorum. Oynanabilitesi var, grafikleri güzel, karton olmasına rağmen evet, ama illaki bunu da seçen kişiler olacaktır diye düşünüyorum. Gemimize geldikten sonra da hemen sağ tarafa dönüyoruz. Zula'mızla iletişime geçiyoruz. Hey maşallah be. Şimdi burada da Shift sol tık sağ tık döndür, insta drop, bölünmüş yığın, envantere anında taşı. Shift sağ. Topluca yok mu? Bence mantıksız olmuş. Shift sol tık yaparak bunları anında taşıyabiliyoruz Zula'mıza. Oldukça iyi oldu. Daha elimizde de bir takım şeyler oldu. Burada sekiz yüz altmış sekiz sikke olmuş. Çok güzel olmuş. Altın sikke. Yani coin moin, hani altın maltın koysaydınız altın sikke hani birazcık teşekkürler. Evet, oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz açıklamalar kısmına oyunun Steam'deki satın alma linkini bırakacağım. Oradan siz de eğer isterseniz hem alfa test aşamasında hem play test aşamasında hem de oyun early access ya da release olduğu zaman oynamak isterseniz arkadaşlarınıza keyifli bir oyun olduğunu düşünüyorum. O linkten oyuna ulaşabilirsiniz. Hepinize seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.